Evet, günaydın. Bugün Akın ve İsmail abiyle birlikte Siirt'e bağlı Kurtalan'ın bazı köylerine bisiklet turu düzenleyeceğiz. Yaklaşık olarak 80-90 kilometrelik bir bisiklet turu olacak. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şu anda Kezer mevkindeyiz. Sol taraf mesire alanı. Sağ tepede üniversite var. Şimdi Kezer rampasını çıkıyoruz. Evet, bugün Akın hocamızın ikinci uzun turu. Heyecan var mı hocam?
Var var. Yorgunluk var. Ben başta yoruldum.
Biraz yoracağım seni bugün.
Yoracağız. Ben şimdiden yoruldum.
İsmail hocam.
Neşeli karakterimle yine tura keyif vermeye geldim.
Evet.
Gayet iyi olacak eminim. Güzel bir pazar günü çünkü.
Evet, hava çok güzel. Evet, şu anda Aktaş köyüne geldik. Burası yol kenarında güzel bir köy. Çok bir hanesi yok. Evet.
Evet. Vay köybaşı.
Şu anda Başur'dayız. Molamızı verdik. Şu an Kurtalan Batman yol ayrımındayız.
Tam 14 olmuş.
Bir Siirt'ten burası 18 kilometre falan oluyor hemen hemen. 40 dakikada buraya gelmişiz. İsmail hocam. Akın nerede? Akın burada. Evet.
Şöyle göstereyim.
Bu yokuş 500 metre var mı ya?
Dikine mi?
He.
300 falan. Şimdi Kayabağlar Köyü'ne gideceğiz. Oradan da diğer köyleri ziyaret edeceğiz. Şu anda Kurtalan rampasını çıkıyoruz. Siirt'teki en tehlikeli yollardan biri burası. Çok dar. Araç trafiği yoğun. Gerçekten tehlikeli yani. İki tane araç yan yana geçtiğinde emniyet şeridi olmadığı için burada bir hayli zorlanıyoruz. Evet. Evet. Burası da Kurtalan'a giden yeni yol. Burası kapalıydı normalde. Şu an trafiği açmışlar. Kurtalan'dan geliş buradan oluyor, eski yoldan. Gidişte Kurtalan'a bu yeni yola vermişler. Yol yapım çalışması bitene kadar biraz daha eziyet çekeceğiz bu yolda.
Yorulduk ama gayet keyifli ya.
Açmışlar ya. Bu yol kapalıydı normalde, trafiği açmışlar.
Değil mi? İyi iyi olmuş.
Daha iyi oldu.
Şurasını tırmaktan
Ha. Şu an Kayabağlar Köyü'nün yol ayrımından geçtik. Köyün güzel bir yolu var. Şu an bahar mevsimi olduğu için tarlalar hep yeşil. Evet. Kayabağlar Köyü'ne doğru yol alıyoruz. Şu aşağıda vadiye yaran bir tane kayaların arasına akan bir şelale var. Tam Kayabağlar Köyü'nün yolunun üzerinde. Belki bir gün oraya doğa yürüyüşü falan yapabiliriz. Gerçekten çok güzel bir manzara. Şöyle zoom yapayım. Evet.
Ne oldu?
Şöyle güzel bir şelale var. Evet, Kayabağlar Köyü'nün böyle yeşil bir girişi var. Çok güzel bu yönden. Ağaçlık bir arazi. Siirt'te ender gördüğümüz şeylerden biri.
Fıstık ağacı mı acaba bunlar?
Ne?
Fıstık ağacı mı?
Yok, fıstık değil ya. Şey neydi? Palamut, aynen. Palamut meşe falan ne bunlar? Bunlar. Akınların orada yani Konya tarafında Ferit deniyor buna. Akın Konya'yı demen günde olmuş. Konya'ya yakın değil mi? Antalya ama Konyalı insanlar.
Aynen, Konya'nın bir ilçesi.
Evet. Şu anda Kayabağlar Köyü'ne gelmiş bulunmaktayız.
En büyük
Köy büyük, evet. Çok büyük bir köy.
Köyün girişinde molamızı verdik. Birkaç bir şey atıştırdık. Şimdi Konakpınar köyüne doğru yola çıkacağız. Atabağ köyünün içinden geçtikten sonra. Ekibin durumu iyi. Biraz zorlandılar ama devam ediyoruz. Evet, burası Atabağ Yanarsuyu yoluna doğru gidiyor bu yol. Biz böyle devam edeceğiz. Şöyle güzel bir ev var. Şöyle bir çekeyim. Ev çok güzel. Şunu çekeyim bir ya. Evet. Şöyle bir güzel bir ev var burada. Bunlar kaz değil mi? Bunlar kaz, ördek değil ki. Bayağı bir büyük köy Kayabağlar. Siirt'teki en büyük köylerden biri. Buradan yolumuza devam edeceğiz köy yollarından. Şimdi köy yollarından, tarlaların arasından Konakpınar köyüne doğru yol alıyoruz. Evet. Yol güzel. Abi saldırmaz değil mi? Evet. Kolay gelsin.
Geçtim.
Aman yol, adam yol bisikletiyle bu yollarda gidiyor. Helal olsun ya. İyi bisikletçi ha.
Sağlam.
Şu anda demiryolu geçidinden geldik. Burası Kurtalan'a giden demiryolunun demiryolu. Koçpınar köyü de şu tarafta galiba. Çok yeşil. Buranın en yeşil olduğu mevsim tam bu dönem Nisan ayları. Gerçekten Kurtalan çok güzel oluyor.
Instagram. Dar ağacında 3 fidan.
<laughs> Şimdi güzel bir fotoğraf açısı bulduk.
Komu.
Vallahi çok güzel ha.
Çok iyi oldu değil mi harbiden bak?
Rabbim kalite akıyor.
Bakayım. Şahane.
Biliyorum ha.
Evet, şimdi şu ilerideki Kayabağlar köyünden tarla yolunu takip ederek toprak yoldan Kurtalan Batman yoluna çıktık. Şimdi belki şu Konakpınar köyüne ziyaret ederiz. Sonrasında Kurtalan yoluna devam edebiliriz. Evet. Ekip biraz geride kaldı. Şuradan geliyorlar. Evet. Daha sonra Kurtalan'ın diğer köylerine turumuz devam edecek. Kurtalan'a bağlı Konakpınar köyüne geldik. Merhaba. Aleykümselam. Evet, şu an Konakpınar köyündeyiz. Kurtalan'ın yolu üzerinde bir köy bu. Konakpınar köyünden içinden geçtik. Tekrar Kurtalan Batman yoluna bağlanıp oradan Kurtalan'a devam edeceğiz. Evet, şu an Kurtalan'a geldik. Karşısı Kurtalan.
Adamı yakalamışsın. Daha ne istiyorsun?
Kurtalan'ın girişinde petrolde bir mola verdik. Biraz bir şeyler atıştırdık. Şimdi Kurtalan'ın içine gireceğiz. Şehir merkezinden iki tane görmemiz gereken köy var. Oraları görüp Siirt'e dönüş yapacağız. Araç geliyor, hemen geçin. Evet. Böyle. Şu anda Kurtalan şehir merkezinde devam ediyoruz. Çok sakin bir şehir Kurtalan. İsmail hocamız.
Gayet mutluyuz. Güzel bir tur oldu. Pazarı iyi değerlendirdik.
Keyifler yerinde. Evet.
Keyifler yerinde gayet.
Bir tatilimiz var, onda da yoruyoruz kendimizi. Neyse. <laughs> Evet, devam. Evet, şu an Kurtalan merkeze yakın Beykent köyüne gidiyoruz. Oradan yandaki diğer köye geçeceğiz. Ağaçlıpınar'dı galiba ismi. Evet, rampa çıkarak devam ediyoruz. Evet, şu anda Beykent köyüne doğru tırmanışa geçtik. Biraz rampa çıkmış olacağız bugün. Şu anda Beykent köyünün rampasını çıkmaya devam ediyoruz. Kurtalan şu aşağıda kaldı. Beykent'in oldukça dik bir rampası var. Sıcak havada biraz daha zorluyor. Büyük ihtimal şu tepenin arkasında köy olacak. Ardından şu tepeyi dolanıp şu aşağıdan turumuza devam edip Siirt'e geri dönüş yapacağız. Evet. Siirt'in diğer köylerine oranla çok yeşil bir köy. Her yer ağaçlık, yemyeşil. Çok beğendim burayı. Ama rampası gerçekten çok zor. 50 kilometre bisiklet binmiştik Kurtalan'a gelene kadar. 50 kilometrenin üstünde yaklaşık 500 metre tırmanış yaptık. Gerçekten zorlayıcıydı. Ama geldik. Birazdan patika bu yoldan Beykent Ağaçlıpınar köyüne iniş yapacağız. Evet. Evet, güzel bir köy Beykent. Şu ileride Ilısu Barajı görünüyor. Daha da ileride şuraya bakarsak da Siirt görünüyor. Köyün bulunduğu nokta gerçekten çok güzel. Hem Kurtalan'ı hem Siirt'i hem Ilısu Barajı'nı tepeden gören bir alan. Evet. Şöyle biraz daha köyü çekeyim. Yemyeşil köy.
Beykent köyünde molamızı verdik. Soğuk bir kaynak suyu akıyor köyden. Şu çeşmeden. Şu tepeler ağaçlık bayağı. Birazdan Ağaçlıpınar köyüne patika yoldan geçiş yapacağız. İyi, bir saatte bitiririz o zaman. Tam yolumuzu uzatacağız.
Aynen hadi.
Şey yapmayın, 3-4 tane sağa doğru yol çıkıyor, bir şey yapmayın.
Tamam, hep yol takip edeceğiz değil mi? Tamam.
En varacağınız yani Üçpınar da oradan da inersiniz ana yola, ana yolda Kurtalan'a gidiyor.
Tamam abi, sağ olun. Hadi, hadi abi görüşmek üzere.
Hadi sağ olun.
Çok sağ olun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Evet, devam edelim.
Hep sol yapın ha. Sağa hiç girmeyin.
Tamam, hep sol.
Hep sol, hep sol.
Tamam, sağ olun. Evet. Şimdi Beykent köyünden Ağaçlıpınar'a geri dönecektik ama köydeki abiler ilerideki köylerin daha güzel olduğunu söyledi. Bu yüzden yolumuzu biraz daha uzatıp Üçpınar köyüne doğru, Kargılı ve Üçpınar köyüne doğru gideceğiz. Evet. Beykent köyünü çok beğendim. Mutlaka tekrar geleceğim buraya. Yukarıda eski kale kalıntıları varmış. Doğa yürüyüşü ve bisiklet rotası çıkartılabilir oraya. Eski kilise falan varmış yukarıda. Orası denenebilir değil mi hocam?
Kesinlikle. Yine geniş bir anımızda. Oraya da gideriz yani.
Evet, bir gün bir planlama yapıp araçlarla Beykent köyüne gelip doğa yürüyüşü yapabiliriz. Kilise kalıntıları görmek için. Evet, şu an Beykent köyünden çıkış yapıyoruz. Evet. Çok güzel bir manzarası var bu tepenin. İleride Ilısu Barajı. Solda Siirt. Sağ arkada Kurtalan var. Şöyle güzel bir daire çizeceğiz. Yeşillikler içinde turumuz devam ediyor. İyi ki köydeki amcaların sözünü dinlemişiz. Bakalım tur bize ne gösterecek devamında. Şeyh Hüseyin ziyaret tabelasının önündeyiz. Burası Kargılı ve Üçpınar mıydı? Üçpınar köyüne doğru gidiyor bu yol. Sonrasında şu aşağıyı kullanıp Kurtalan'a varacağız. Sonra da karşıdaki, şurada görünüyor mu tam bilmiyorum ama şu noktada hemen hemen Siirt'e varacağız. Aşağıda Ilısu Barajı var. Gerçi bu taraftan da manzarası çok güzel. Biraz daha ilerlersek daha iyi çekimler yapabileceğim sanırım. Evet. Şöyle bir köy. Beykent köyünün üstündeyiz şu an. Evet, devam edelim. Hazır mısınız?
Evet.
Bayağı bir yüksek bir tepeye çıktık.
Ilısu Barajı çok güzel görünüyor buradan.
Az da beni bekleyin ha.
Akın çok az yoruldu. Evet. Biraz yorucu bir tur oluyor. Evet, 1200 metrelik bir rakıma tırmandık. Oradan şimdi inişe geçiyoruz. Şu stabilize yoldan Kurtalan'a doğru iniş yapacağız. Yol biraz kötü ama dikkatli inersek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet. Manzara mükemmel gerçekten. Botan Vadisi'ne kadar görünüyor buradan. Bozuk yolda İsmail abinin lastikleri çok uygun olmadığı için iki lastik patladı. Şimdi lastik değiştirip yolumuza devam edeceğiz. Yol bayağı kötü. Yol bisikleti için uygun bir yol değil. Beklediğimiz başımıza geldi. Daha iyi bir yol bekliyorduk. Ama az kaldı, biraz sonra düzgün bir yola geçeceğiz sanırım. İsmail hocamın bisikletini tamir ettik. İki tane lastiği değiştirdik. Umarım bir daha patlamaz.
Şöyle artık zaten.
Sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Sen yavaş yavaş artık. Şunlar da bayağı bir.
Evet, şu anda Kargılı köyüne geldik. Burası çok güzel bir köy.
Siz nerelisiniz?
Ne?
Burada dedim siz nerelisiniz?
Siirt'ten geldik biz.
Nerede?
Siirt'ten.
Hı.
Siirt'ten geldik. Şimdi Kurtalan'a gideceğiz. Oradan da Siirt'e tekrar döneceğiz.
Hı.
Tamam mı?
Anladım.
Hadi kolay gelsin size.
Kolay gelsin.
Şimdi mola verdik. Bayağı bir bozuk yoldan iniş yaptık Kargılı köyünden. Şimdi birkaç tane daha köy gezip Kurtalan'a varacağız. Biraz yorucu oluyor çünkü iniş beklediğimiz gibi gitmedi. Yol çok kötü ve rampa, yer yer rampa tekrarlıyor hep. İndikten sonra tekrar rampa çıkıyoruz. Evet. Şu anda Yeşilkonak köyüne geldik.
Sağ olasın. Evet, burada da tarihi caz evleri bir örneği var. Yıkılmış ama hala bir kısmı ayakta. Eski bir köy sanırım burası. Evet, işte tarihi evlerden biri. Evet, köyde çok ev var. Hepsi yıkılmış ya da yıkılmayı bekliyor. Evet. Şu anda Yeniköprü köyüne geldik. Burada birçok yıkılmış durumda caz evlerinin örnekleri var. Evet, şimdi büyük bir rampa çıkacağız. Evet, köy yollarından sonra şimdi tekrar Kurtalan'a geri döndük. Kurtalan'dan sonra Siirt'e devam edeceğiz. Çok yorucu bir tur oldu bizim için. Yollar beklediğimiz gibi değil, köy yolları. Neyse ki sağ salim Kurtalan'a vardık. Sol taraf Kurtalan.
Bence böyle gideceğiz.
Hı?
Turumuzu tamamladık. Sadece bir Barden Oteli'ne çıkan bir rampa kaldı. Yaklaşık olarak 100 kilometreden biraz fazla bir tur oldu. Çok rampa çıktık. Yaklaşık 2000 metreye yakın tırmanış yaptık sanırım. Tam tahmin edemiyorum ama 1500-2000 metre tırmanış yaptık. Yorucu ve güzel bir turdu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.